Namazdan sonra yapılan dualar. Allah'tan mağfiret dilerim. Allah'ım, sen selamsın, selamet sendendir, ey azamet ve ikram sahibi, senin bereketin pek çoktur. Allah'tan başka hak ilah yoktur. O, birdir ve ortağı yoktur. Mülk O'nundur, her türlü hamd da O'nadır, O, her şeye gücü yetendir. Allah'ım, senin verdiğine engel olacak kimse yoktur, senin engel olduğuna da verecek kimse yoktur. Makam sahibinin sahip olduğu şeyler, senin yanında kendisine hiçbir fayda vermez. Allah'tan başka hak ilah yoktur. O, birdir ve ortağı yoktur. Mülk O'nundur, hamd da O'nadır, O, her şeye gücü yetendir. Güç ve kuvvet ancak Allah'tandır. Allah'tan başka hak ilah yoktur. Ondan başkasına asla ibadet etmeyiz. Gizli ve açık her türlü nimet ve fazilet O'nundur. Bütün güzel övgüler O'nadır. Allah'tan başka hak ilah yoktur. Kafirler hoşlanmasa da dini, yalnızca O'na halis kılarız. Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, Allah'tan başka hak ilah yoktur. O, birdir ve ortağı yoktur. Mülk O'nundur, hamd da O'nadır, O, her şeye gücü yetendir.